İnnallâhe azizun zuntikam. Muhakkak ki Allah azizdir. Bütün şeref Allah'a aittir. Kim şerefini başka yerden almaya kalkışırsa, başka yerden almaya çalışırsa ya da kendi nefsini Allah'a şirk koşarsa, şerefli kendini zanneder bilirse Allah intikam sahibidir. Allah onu rezil eder. Şerefsizliğini ortaya koyar, şerefini kaybeder. Neyle şeref bulmuşsa onu ondan alır, onu şerefsiz bırakır. İntikam. Yevme tebeddelul erdu gayrel erd. O gün yer değişecek, başka bir yer olacak kıyamet günü. Yer değişip başka bir yer olur ve semavat. Semalar da değişir, gök başka bir gök olur. Ve berezu lillahil vahidil kahhar. Bütün insanlar, bütün mahlukat vahid ve kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Evet. Vahid ve kahhar. Vahid isimlerinde bir olan, ehad zatında bir olan. Kim Allah'ın vahidiyetine şirk koşmuşsa, ne demek? Kim Allah'ın isimlerinden bir isme şirk koşmuşsa, mesela hayatın hangi bölümü olursa olsun, o konuda Allah'a uymamışsak, başka birine, başka bir şeye uymuşsak, o isimde Allah'a şirk koşmuşuz demektir. Allah kahhardır dedi. İsmi ondan alır ve onu kahreder dedi. O isimde Allah olduğunu, ilah olduğunu ona gösterir ve onu kahreder dedi. Kim bu şekilde Allah'ın bir isminde ona şirk koşmuşsa Allah onu kahreder dedi. Yaptığı kendi başına gelmiştir. Zulmü kendi başına geçmiştir. Şirk işlediği için. Mesela ben bir örnek vereyim sadece. Allah örtün dedi. Biri dese ki işte moda böyledir, adet böyledir. Onun için biz böyle giyiniyoruz.
Allah'ın hükmünü bıraktı. Rab ismini kabul etmedi. Terbiye eden, yolu gösteren, nasıl yaşanması gereken Rabbinin emrini bıraktı. Evet, modayı tercih etti. Herkesi tercih etti. Herkesi ve modayı, evet, Allah'ın Rab ismine şirk koştu. Allah kahhardır dedi. Bu ismi geri alır, bu hüküm benimdir der. Sen bana uymadın, bana şirk koştun bunları der, onu kahreder. Toplum nezdinde, herkesin nezdinde hiçbir şey olmadığını ona gösterir. Hepsini ona düşman yapar, düşman. O da hepsine dönüp, ben bunlara uydum, bunlar beni sevsin, benden razı olsun, beni beğensin dedim ama hiçbiri de kendisini sevmedi, beğenmedi, kabul etmedi. O anda kabul ediyor. Allah o Kahhar ismiyle tecelli edince onu ondan alır. Rezil eder. Hepsinin nazarında rezil rüsvay eder. Bu dünyadaki azabıdır. Ahiretteki azabı, buradaki ahiret azabını anlatıyordu. Allah'ın huzuruna çıkıldığında Allah vahid ve kahhardır dedi. Bütün izzetin, bütün isimlerin kendisine ait olduğunu, mülkün sahibi olduğunu, evet, bütün insanların da onun kulü olduğunu ortaya öyle bir koyar ki, kalbinde zerre kadar şirk taşıyan cehenneme gider. Bir zerre bile o Allah'ın vahid isminden, isimlerden birini çalmaya kalkışmışsa, birilerine vermeye çalışmışsa Allah onu kahreder. Evet. Kahredince ne yapıyor? Ve terel mücrimin. O gün mücrimleri görürsün. Kafirleri değil, mücrim, cürüm işlemiş. Kime karşı? Allah'a karşı. Allah'ın vahidiyetine karşı cürüm işlemiş. Şirk koşmuş Allah'a. Evet, cürüm işleyenleri görürsün ki yevme izin mukarrenine fil esfat. O gün onlar birbirine bağlanıp kelepçelenmişlerdir. Evet. Kimi birbiriyle bağlıyor? Herkesin şeytanını ona kelepçeliyor. Şeytana uymuş. Aynı zamanda aynı cürmü işleyenler birbirine kelepçelenir. Aynı konuda şirk koşanlar. Yalnız burada bir incelik daha var. Ve terel mücrimin. Cürüm işleyenler, mücrim olmuş olanlar bu cürmü, bu yanlışı bir sefer yapmamış yalnız.
O cürmü adet edinmiş. Öyle yapmaya devam etmiş. O cürmünden, o yanlışından vazgeçmemiş. Mesela giyinme konusunu söyledim. Evet, bir yerde durup vazgeçti bundan deyip, Allah'a döndüm deyip, Allah'a göre giyinince vazgeçti. O cürmü sürekli işleyene mücrim deniyor çünkü. Evet, birbirleriyle kelepçelenmişlerdir.